Ettiğiniz yapılar. Sayısı mevcut ilmi tarikatlerin üzerinde mi sayıları? Başka bu Nurullah gibi başkaları da var mı piyasada?
Nurullah gibi başkaları var.
Kimler var mesela?
Yani ben işte şimdi bu Suriye olayından beri, bu on on beş senedir, biraz Suriye'nin de biraz evvelden beri başladı. Doğudan ağrı geldiler. Burada kimi Iraklı, kimi Suriyeli, e, bazıları hakikaten yaşlı pirifani, istismara müsait. Bazı gençler bunların etrafına kümelendiler. E ben mesela bazılarını telefon edip, yani şimdi burada şey etmem gerekmiyor, isimlerini bildirdim bazı yerlere. Efendim dedim ki şu kişi şöyle şöyledir. İşte benim Atatürk hakkında bazı konuşmalarım olunca işte bana saldırır falan. E, tam bana saldırsın, bana saldırması bir şey yok. Atatürk'e de acayip hakaretler ediyor, ona sövüyor, buna sövüyor. E, bana ne, o emniyetin işi, Atatürk'ün koruma kanunu var. Be, ben onunla ilgilenmiyorum ama bir baktım çocuk istismarı, e, e, yok çocuk şeyi çıkmış dosyada mahkemede.
Var yani.
Orada işte onu hasır altı etme uğraşılmış bilmem ne, öyle bir bilgiler bana geldi. Bilgiler